Of, evet arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine Kobaneli işçi kardeşim Hasan bizlerle. Naneden de kendini tanıyacaksınız zaten. Hasan, durumlar nasıl?
Evet. İyi.
İyi değil mi? Senden kısa bir dörtlük böyle. Kısa. Fazla uzatmadan.
Nasıl?
Evet, başlayalım, buyur. Evet.
Amanım Osman'ım efendim. Amanım içeride koydum beni.
Ulan haho, ulan haho.
Aman aman. Anladım ben ya. Benim efendim ya. Havanım içeride koydum beni. Hay Ali kardeşlerine aman. Öldüm ben ya. Benim efendim ya.
Diline sağlık Hasan Bey. Buradan bir kalp atalım Hasan Baba. Görüşmek üzere, selamlar. Haydi.